Merhaba gençler. Bugün sizinle bir görsel yorumlama sorusunda tekrar birlikteyiz. Ee, okuyalım sorumuzu. Antalya'dan Fransa'ya gitmek isteyen bir kişi internetten uçak bileti alacaktır. Antalya-Fransa arasında doğrudan uçuş olmadığı için aktarma uçuş yapmak zorundadır. Bu uçuş için hatlar sırasıyla Antalya-İstanbul, İstanbul-Bulgaristan ve Bulgaristan-Fransa şeklindedir. Yani Antalya'dan uçağa binen bir kişi önce İstanbul'a, sonra Bulgaristan'a, daha sonra ise Fransa'ya geçecektir. Uçuş saatleri Türkiye saatine göredir. Buna göre Antalya'dan Fransa'ya gitmek isteyen kişi numaralanmış biletlerden hangileri satın almış olamaz diye bir soru var. Bakalım önce neydi? Antalya, İstanbul'du. Sonra İstanbul, Bulgaristan'dı. Ee, sonra Bulgaristan, Fransa'ydı. Şimdi bu sıraya göre gideceğiz. Bakalım Antalya'dan İstanbul'a olan biletlere bakıyoruz önce. Bu değil. Şuna bakıyoruz. Antalya, İstanbul. Evet. Bir altı da Antalya, İstanbul. Hangi saat on ve tarihe bakıyoruz. on sekiz sıfır sekiz iki bin on dokuz saat dokuzdan dokuzda binecek, onda inecek. Evet, bu da Antalya İstanbul. Tarih aynı. birde binecek, ikide inecek. on üçte binip on dörtte inecek. Peki buradan sonra neresi vardı gençler? İstanbul'dan Bulgaristan'a uçacak. İstanbul Bulgaristan'a bakıyoruz. Evet. Bur- burası. Peki saati, tarihi on sekiz. Evet, ikisi de on sekizdi. on bir otuz, on üç yirmi arasında. on bir otuzda buradaki e, uçağa bilet almış olması gerekiyor. O zaman bizim elemek zorunda olduğumuz bu. Çünkü saati uymuyor çocuklar. on üçten, e, on üçte binip on dörtte indiğinde buraya yetişememiş oluyor. Bu, bunu, bu bileti alırsa buna yetişecek. Şimdi gelelim. İstanbul'dan Bulgaristan'a geldi. Bulgaristan'dan da Fransa'ya gidecek. Bulgaristan'dan Fransa'ya, Bulgaristan'dan Fransa'ya. Tarihlere bakıyoruz on yedi. Ama bizim bütün tarihlerimiz on sekizdi. O yüzden bunu da eliyoruz. Çünkü bir gün öncesinin biletine gerek yok. Geriye e, buradan buraya, buradan da buraya alacağı e, iki, bir ve beş numaralı biletleri alacak. Ama üç ile dördü almayacak çocuklar. Tarihlerine baktığımızda E, biletin iniş, kalkış, e, iniş saatlerini karşılaştırdığımızda kolay bir şekilde bulabileceğimiz soru. Hoşça kalın.